Arkadaşlar merhaba. 13 Haziran 2023 şirketlerle ve piyasalarla ilgili gelişmeleri, haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kosmos Yatırım Holding'in bugün saat 9.30'da bir haberi paylaşıldı. İhale süreciyle ilgili haber. Haberi sizlere aktaracağım. Sonra Cosmo'nun grafiğine hızlıca bir bakacağız arkadaşlar. Haberdeki açıklama şöyle. 30 Mayıs 2023 tarihinde KAP'ta yapmış olduğumuz bildirimde bağlı ortaklığımız Mekatronik Yapı Taahhüt Sanayi Ticaret AŞ, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Başkanlığı tarafından düzenlenen ihalede TÜBİTAK Ar-Ge Projeleri İhale Yönetmeliği 19. maddesine dayanılarak 12 Mayıs 2023 tarihinde düzenlenen ihalede KDV hariç toplam 1.786.800 euroluk verilen teklifin en avantajlı teklif olduğu, ihalenin uhdemizde kaldığını şirketimize bildirildiği duyurulmuştu. Söz konusu ihaleye ait sözleşme 12 Haziran 2023 tarihi itibariyle imzalanmıştır denmiş haberde arkadaşlar. Yani şöyle 1.786.800 euroluk bir iş arkadaşlar. Şu anda euro 25.57 TL arkadaşlar. Yani 45.6 milyon TL'lik bir iş. Umarım firma için ve yatırımcısı için hayırlı olur. Sözleşme imzalanmış. İhaleyi açan taraf TÜBİTAK Ulusal Metroloji Enstitüsü arkadaşlar. İhalenin konusu temiz oda alımı ve montajıymış arkadaşlar. Cosmo'nun bir grafiğine bakalım arkadaşlar. Son durum hissede nasılmış? Şu anda hisse 75 TL'de, yani dün 75 TL'de %2.3 düşüşle kapatmış arkadaşlar. İndikatörler günlük grafikte süper trend olumlu. Fisher dönüşüm osilatörü şu aşamada olumlu değil. Yani bu hissede arkadaşlar biz 81 TL bir kritik seviye. Şu destek dirençleri bir bakalım arkadaşlar da 81 TL, yani bir yukarı yönlü geçildiğini bir görmemiz lazım arkadaşlar. 81 TL seviyesinin bir yukarı yönlü geçildiğini bu hissede bir görmek önemli arkadaşlar. Hissede zirve 13 Ocak 2023 tarihinde 127 TL'yi hisse görmüş. Dün ise %2.3 düşüşle kapatmış. Eski zirvesine ulaşması için hissenin bir %68 yükselmesi lazım arkadaşlar. 150 gün önce zirveyi görmüş. Şurada bir destek noktası 58 TL. Burayı ne zaman görmüş? 25 Mayıs'ta. 25 Mayıs'tan itibaren 18 günde hisseyi %30 bir yükseltmişler arkadaşlar. Bir trend çizgisi çizdiğimizde daha önceki zirvelerden geçen, yani bu kırılım henüz bir gerçekleşmemiş. Bu kırılımın yukarı yönlü geçildiğini görmek önemli olabilir arkadaşlar.
Bu hissede bir de dolar bazlı grafiğe bir bakalım. Cosmo şu anda 3.15 dolar arkadaşlar. 3.15 dolar. Dolar bazlı grafikte destek noktası şurası. 2.87 dolar destek. Direnç seviyesi de 3.69 dolar bir direnç noktası olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Evet, dolar bazlı grafikte de henüz yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşmemiş ama şu bölgeler 3.57 dolar. Doların bir yukarı yönlü kırılımını görmek önemli olabilir. Şu anda Fisher günlük grafikte olumlu değil. Haftalıkta da indikatörler tamamı olumlu değil. Fisher olumlu olmuş ama Süper Trend olumlu değil. Bollinger Bandına göre henüz olumlu değil arkadaşlar. Yani şurada 3.60 dolar ne kadar yapıyor bir bakalım. 3.6 çarpı 23.70 desek 85 TL bantları biraz kritik seviyeler arkadaşlar. Yani buraların bir yukarı yönlü geçildiğini görmek önemli olabilir arkadaşlar. Şu anda dolar bazlı grafikte de hisse geçmişte 12 Ekim 2022 yılındaki fiyatlarında zirveyi 13 Ocak 2023'te 6.79 doları görmüş. Yani dolar bazlı eski zirvesine ulaşması için %113 oranında bir yükselmesi lazım arkadaşlar. Cosmo ile ilgili son durum bu arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız şirketlerle ilgili haberleri, gelişmeleri takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Sizlere özel çektiğim videoları, analiz videolarını izlemek için de katıl tarafından kanala üye olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenerek de bizlere destek verebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.